Tekrar merhaba. Döner Talks'ta karşınızdayız. Sandınız ki kanalı kapattık, beton döktük ama öyle bir şey yok.
Uzun bir
Bu kanal kapanmaz. Bu kanalı kapatmaya kimsenin gücü yetmez.
arkamızdan konuşmuşlar. Kral öldü.
Yetmez.
Hapse düştük arkadaşlar. <laughs> Videolarımıza dayanamayanlar bizi engellemeye çalıştılar.
Aynen şey neydi o? Neydi esas konumuz bizim?
Emin evimden dava
Ha, Emin
Emine mi?
yedik.
<laughs> Ciyoları düşen <laughs>
Evimciler. Bunlar <laughs> aynen. Arkadaşlar biz bazı gerçekleri ön plana çıkartmazsak bu kanalın hiçbir anlamı kalmaz.
bizi susturamazsınız.
Evet.
Beni 10 milyon dolarla susturabileceklerini sandılar. <laughs> Çantayla getirdiler.
Kardeşim biz küçük esnaf mıyız ya? Biz küçük 10 milyon dolara susacaktıysak biz bu kanalı niye kurduk?
Çantayla getirdiler.
Siz bu internet sitesinin değerinden farkında değilsiniz herhalde.
Semih son videoda diş tellerim var mıydı?
Galiba vardı ya diş tellerim ve ben arkadaşlar diş telleri takıldıktan sonra kilo alan ilk insan olarak da şu an karşınızdayım.
Diş telleri olunca yemek yiyemiyor musun?
Diş tellerinden sonra yemek yemem biraz daha zorlaştığı için beklenen şey şu: bir süre yemek yiyemiyorsun ya da az yiyorsun veyahut da yumuşak şeyler yiyorsun. Yumuşak şeyler de genelde kalorisi hafif şeyler oluyor. Yani tabii o şey ne o?
Nutella. <laughs>
Magnolia falan yemiyorsan, evet, Nutella falan yemiyorsan.
Yumuşak şeyler bir kere bana daha karbonhidrat geliyor. Et, met, et, salata daha sert. Daha sağlıklı yiyecekler daha sert, daha zor yiyorsun gibi. İşlenmiş olanlar daha yumuşak.
Tabii yani öyle pırasaydı, ıspanaktı bunları yerken gerçekten zorlanıyorsun telin olduğu zaman.
Ay, şeyde en az yediğim şey et olabilir. Çünkü çiğneyemiyorsun.
O dönem biraz veganlığa kaydın mı mesela, hani Kütürize'ye kayıtlı olan bir insan olarak vegan bir dönemin geçti diyebilir miyiz telli döneminde?
Yok. Vejeteryan belki diyebilirsin. Yani yine şey yapmamışımdır da.
Evet.
Bu arada benim yememde hiç sıkıntı olmadı. Hatta böyle şeyi özellikle uyarıyorlardı. Ceviz, fındık gibi sert şeyleri yemezsin. Onları da gayet yiyordum. Ben hiçbir sıkıntı çekmedim.
Hatta diyorsun dişimle kırıyordum cevizleri katır kutur.
<laughs>
Ya şöyle galiba onlara dair de şöyle bir şey oluyor. Ceviz sapı fındığı zaten dişinin üstüyle kırıyorsun ama hani böyle kayıp da yana hani sen böyle hatırık diye yaptığında bu yapıştırdıkları şeyi yerinden sökebilirler.
Evet, sıkıntı o. Önde değil, arkada, dişinin arkasına güç vererek şey yapıyor olman lazım. Diye.
Ortodontistimle yaptığım görüşmede diş teline talepte patlama varmış yamuk ağızlarda. Çünkü hani millet zaten maske takıyorum. O zaman benim de bu tel tedavisine de ihtiyacım var. Ateşleyeyim 10-15 bin, bu işi aradan çıkartayım. Hani bizim şirkette bir tane muhasebeci vardı. Kadın sürekli böyle gülüyor. <laughs> Diye gülüyor. <laughs> Ben de ne yapıyorsun kızım sen falan <laughs> falan yapıyordu. Meğer ağzında tel olduğu için sürekli böyle gülüyormuş. Sonra şimdi teli çıkartıldı kadının. Gene böyle gülüyor. Refleks olmuş kadında artık.
Ve alışmış artık.
Evet. Arkadaşlar diş teli tedavisinden kaçınmayalım. Diş teli tedavi erteledikçe daha kötü oluyor.
Erteledikçe daha kötü oluyor çünkü. <laughs> Kamu spotu.
He.
<laughs> Borcumuzu ödedik mi?
<laughs> Aynen buradan aynen ortodontistimin de adresini buradan alttan yazacağız. Ondan da belli bir meblağ alacağız tabii ki. Biz de ekmeğimize bakıyoruz.
Madem bu konuya girdik, fiyatlarıyla ilgili de bilgi vereyim. Ben Benim hanım da yaptırdık ne zaman? Bir sene oldu. 4 tane doktor gezdik. 2 özel muayenehane, bir Yeditepe, bir Acıbadem. Acıbadem 7000, Yeditepe 7000, özel muayenehane 7000, profesörün özel muayenehanesi 23.000'di. Haberiniz olsun, fiyatlar bu minvalde. Acıbadem bile 7000, oradan hesap edin.
Arkadaşlar o bir yıl öncenin fiyatlarıydı.
Azmış ya 7.
Ama tabii bu aynen bir yıl öncesi fiyatlar.
Bir yıl öncenin fiyatları şu anda 10.000 ile 12.000 arasında var.
Şuna da dikkat edelim. Nasıl benim hanım izlemiyor. Onun dedikodusunu yapabilirim. Kendisi ikinci diş telini takıyor.
<laughs> Çok sevmiş.
Çünkü ilk dişlerinden sonra dişleri yamuldu. Çünkü hanıma ilk
Acele edip.
Yok.
dişini takan arkadaş ortodontist değil.
Aa, evet hatırladım.
Ortodontist değil.
Ben onu da hallederim.
Diş hekimi dolgu yapmasını biliyor.
<laughs>
Hobi olarak da kendini geliştirmiş. YouTube'dan izlemiş. How to tel takılır diye.
Evet.
Takmış. Tabii ne oldu? Çıkarır çıkarmaz bozuldu. Buna da dikkat edelim. Ortodontiste gideceksiniz.
Önemli. Uzmanlık almış olan.
Ortodontist.
Ortopedist değil bak, ortodontist.
Ha, değil. Ortodontist.
Evet.
Dayını gördüm berberde geçen. Selam söyledi sana.
Hmm.
Ha. Ya pek bir saçı yok. Niye berbere gelmiş anlamadım ama.
Aynen, hem de şekilli berbere değil mi? O kadar parayı niye veriyorum?
He.
Vallahi işte ihtiyarlık <laughs> ihtiyarlık böyle bir şey arkadaşlar.
Omzunu falan herhalde masaj yaptırıyor. <laughs> Çıktıktan sonra böyle falan yapıyor.
Kabullenilmiyor.
<laughs> Böyle dört tel saçı var.
<laughs>
Benim de kelliğim artık önden bile saklanamayacak seviyeye geldi. Çok üzülüyorum. Önceden sadece arkadan ve tepeden bakan görüyordu.
Tepede.
Evet.
Şimdi karşıdan bile gözüküyor. Suçlusu sensin ya. Bana bir formül yapamadın yani. Bir şunu...
Arkadaşlar suçladığı arkadaş da benim.
Niye var lan saçın?
Ya şimdi kelimizi yarıştırmayalım.
<laughs> Oğlum şöyle bir şey var ama sen birazcık leblebi kafalısın.
<laughs> Ne yapayım?
Benim bu galaktik boyuttaki kafamla kendi kafanı bir tutma yani. Benimkisi de 3-5 güne seninki haline gelir. Evet, kelliye dair sorunları olan arkadaşlar toplansınlar lütfen.
Burada
Kadın erkek fark etmeksizin. Şimdi çeşitli tabii sebepleri var bunların.
Kel nedir? <laughs> Çeşitlerinden biri.
<laughs> Şöyle ben de göstereyim. Aynen. Ya arkadaşlar bunu saç ektirmeden çözdüremezsiniz. Ben sonda söyleyeceğim. Başta söyleyeyim.
Peki ya bu hep saç konusu konuşulunca sen de bir eczacı olarak direkt ilaçlara yöneliyorsun ama ya atıyorum saçını her gün yıkama, 2 günde bir yıka, şapka çok takma, çok kaşıma.
Hı. Evet tabii bunlar da...
Abi bunları hiç kimse vermiyor. Ne zaman saç dökülmesi konuşulsa,
He, mesela şeyden uzak duralım.
bir şey söyleyeceğim.
ne zaman saç dökülmesi...
Evet.
Bu Ender Bey'in söylediği şeyler hayat bilgisi kitabında yazmıyor. Bilmiyoruz yani.
Nasıl bir...
Bunu kimse
Evet. İkinci partımız saç dökülmesiyle ilgili. Semih Bey de şu an son araştırmalarını yaptı. Konuyla ilgili bilgilerini tazeledi.
güncel. Bugün varsa bir gelişme bilimsel makale onları inceledi.
Onları bize verecek.
Bende.
Şimdi
Çünkü eczacı en yakın sağlık danışmanınızdır arkadaşlar.
hem kadınlarda hem erkeklerde oluyor ama kadınlarda o kadar az ki negligible diyebilir miyiz Semih Bey?
Aynen o kelimeyi ben de kullanırım.
Kadınları iptal ediyoruz yani. Siz kadın uzmanı olarak bitirdiniz kadın kısmını.
Kadınları yok sayarım ben çünkü bir alfa erkeğiyim.
Peki hem alfa erkeklerde saç dökülüyor hem normal erkeklerde.
<laughs> Oğlum hep betalarda dökülüyor. Evet.
Neden?
Bu arada kadın arkadaşlarımız kapatmasınlar videoyu.
<laughs> Onlar için.
Onlar da <laughs> hayır, sevdiklerini saçlarının dökülmesini engelleyebilirler.
Aynen öyle. Çünkü erkekler kendine bakmıyor. Kadınlar daha çok ilgileniyor onlarla. Ne yapması gerektiğine dair.
Erkeğin kalbine giden yollardan biri de saç dökülmesini engellemektir. Onun için kesinlikle kapatmayın.
Neden saçımız dökülüyor?
Radyasyon.
Bıyığımız dökülmüyor. Bacağımızdaki kıl dökülmüyor.
Radyasyon. Radyasyon.
Bir sebebi radyasyon.
Ne demek radyasyon?
İkinci.
Saçımız dökülüyor, diğer taraflarımız dökülmüyor değil mi? Hatta diğer taraflar artıyor.
Diğer taraflarla dökülüyor. Şöyle o işte hormonal değişimlerle oluyor. Mesela kimisi kıllanıyor.
Ha.
Benim mesela sırtımda bazı yerlerde kıllar çıkmaya başladı.
Benim de ya.
Kimi gundi
Ben de döküldü zannettim bir anda dolaşıyorsun.
arkadaşlarımızın sırtında kıllar dökülüyor.
Ha.
Ha, mesela yaşlanınca kulak büyümesi, yaşlanınca burun büyümesi gibi, bu da öyle bir şey, hormonal değişim.
Oğlum sırtta kıl mı olur? La sırtınızda kıl mı var sizin?
Benim tek tük var ama yoktu.
Arkadaşlar sizin şu anda görmediğiniz bu sesin sahibi arkadaşın da sırtını açsak kesinlikle bölgesel veya en azından adet adet.
Ha bölgesel vardır canım bir.
Tamam, bizimkisi de bölgesel kullanma hoş. Biz de yani burada Taliban, ha biz de burada Taliban kampından gelmedik yani.
<laughs> Mont giymiyor, kazak giymiyor.
<laughs> Allah Allah. Ben bugün Avrupa'ya gitsem göçmenlikte hiç şey görmem.
Oğlum benim
Horlanmam. Niye? Beyazım. Evet dinliyorum. Sizi dinliyorum.
oğlum çok affedersin de benim burnumla kulağım daha çok mu büyüyecek lan?
Sorularınızı bekliyorum. Evet.
Daha da.
Daha da büyüyecek. Benimki de büyüyor oğlum.
Büyüyor oğlum işte.
Baksana kulağıma, eşek kulağına. Geçen babamı gördüm. 2 aydır görmüyordum. Daha da büyümüş gibime geldi.
<laughs> Şamar kadar olmuş kulağım.
Vallahi. Harbi.
Akıllı insanların bildiği ama halkımızın bilmediği çok basit yöntemler var. Bunları bir sayabilir miyiz?
Sarımsak sürmek.
Yok, saç dökülmesini engellemek için. Şapka takmayınız. Oksijen alsın başınız gibi. Onları bir sayabilir miyiz?
Evet, kelleniz bir defa şampuanlarla ilgili ilk söyleyeceğim şey.
Verelim.
Arkadaşlar o buradan P&G'yi de karşıma alıyorum.
<laughs> Ben de onu diyecektim. Dıdın tın.
Buradan <laughs>
Dın tın.
Unilever.
P&G, diğeri neydi? Ha, Unilever'i de karşıma alıyorum.
Unilever.
Hayat Kimya'yı da karşıma alıyorum. Buradan hani İpek şampuana kadar hepsini. En yukarıdan en aşağıya. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo dediğiniz adam o Clear denilen şampuanla arabasını yıkamaz. Bakın ben <laughs> buradan size sesleniyorum. Bunun dışında bak gerçekten araba yıkamaz o mallarla. İşte ben saçımı Pantene'le yıkıyorum. Aa dökülüyor. Allah Allah. <laughs> Mesela bizim gene tanıdığımız bir arkadaşımız. Pantene'nin reklam yüzü kim?
Azrak.
Az.
Azra Akın. Siz zannediyor musunuz ki Azra Akın evinde saçını Pantene'le yıkıyor? Yıkamıyor arkadaşlar. Siz de yıkamayın. Saçınızı düzgün bir şampuanla yıkayın.
Ne demek düzgün?
Sebamed.
Düzgün Sebamed, evet Sebamed olabilir. Yani
Az dökün ya. Sebamed al. Mercimek kadar dök.
He, ben öyle zaten bir gıdım saçım var.
Ha, sen erkeksin zaten, azıcık saçın.
dahası da var. Dahası da var arkadaşlar. Diyelim ki Pantenimiz zaten 10 lira diye Pantene aldık. Aba avucunu dolduruyor. Her duşa girdiğinde de onundan hafuşur foşur.
Hatta 2-3 defa <laughs> iyice <laughs> köpürünce bir şey var.
Tabii tabii <laughs> iyice bir arınmak için. <laughs> Zaten doğal olduğu için. Aynen köpürünce de iyice bir foşur foşur yaptı.
Yine mi geldi?
Her duşa girdiğimizde de asla ama asla, bakınız kadınlar bunu biliyor, size öğretmiyor genç erkekler, buna sesleniyorum. Her seferinde yıkamayın. Yüzünüzdeki şeyler de mesela böyle bu dandik şeyler var. Yüz temizleme jelleri falan var. Bunlarla sürekli yüzünüzü yıkadığınızda aslında yüzünüzün sebum üretimini arttırıyorsunuz. Yani dengesini bozuyorsunuz. Saçınızı da sürekli şey yaptığınız sürece bu yağ üreten hücreleri sürekli büyütüyorsunuz arkadaşlar. Buna da yani hem saçınızın hızlı yağlanmasına, yani daha hızlı yağlanmasına sebep oluyor. Yani olan saçınızın görüntüsünü bozuyor ve dökülmeyi de hızlandırıyor.
Peki ben kullanım örneği olarak şöyle yapıyorum. 2 günde bir saçımı yıkıyorum.
Arkadaşım senin bir örnek olman, hani doğru bir örnek misin?
Niye oğlum? <laughs>
Gerçi evet iyi koruyorsun mesela, dökülme eğrisini ufaltıyorsun.
Eyvallah.
Böyle diyebilir miyiz?
<laughs> Yani doğru veya yanlış. O genetik olarak benim babamda hala saç olduğu için o şey ayrı. Ben sadece nasıl kullandığımı anlatacağım.
Evet.
Sen oradan doğrularını şey yap.
Sen sadece alnının genişlemesini yavaşlatmaya çalışıyorsun.
<laughs>
Evet.
2 günde bir yıkıyorum.
Doğru. 3 de olabilir bu arada. Hani utanmaya gerek yok arkadaşlar.
Kaşınıyor birazcık üçe şey yapınca. Hele böyle işte kimyasallı olmayınca belki o yüzden de daha çok kaşınıyor olabilir.
Hocam ama peki şeyi yapıyor musun mesela, o girdiğin ikinci günkü duşta böyle iyice diplerini diplerini foşurdatıyor musun?
2 dakika. Ya dip benim zaten <laughs> dokunduğun anda dibine doğru ulaşıyorsun.
Hayır, öyle değil. Şampuansız yıkandığın günde böyle diplerini foşurdat, üçüncü gün şey olmaz.
He. Tamam olabilir. Ama havuza veya denize girdiysem o gün de yıkıyorum.
Harikulade.
Çok mantıklı değil mi?
İnanılmaz mantıklı.
Bunu sonradan fark ettim. Bir yıl önce <laughs> şey yapıyordum, sonra dedim ki ya bugün havuza girdim. Havuz da kötü. Bari şampuanla da yıkayayım.
Evet.
Biraz da besleyebilirim
Yani şöyle
Evet.
gibisinden.
diyebilir miyiz? Siz mahalledeki berbere gidiyorsunuz. Oradaki arkadaş senin saçını yıkarken ipekle yıkadığı için böyle avucunu böyle kase kadar doldurup kafana koyuyor.
Evet.
O kadar kullanmayın.
Asla.
Fındık kadar.
Fındık kadar ve düzgün bir ürün kullanın.
Ve düzgün ürün kullandığınız zaman saçınız köpürmeyecek.
Düzgün bir de
Çok da atlan deve
he onunla şey yapacaktım.
Ne, köpürüyorsa bilin ki orada bir bokluk var.
köpürmeyecek, evet.
Köpük şey değil mi ya kandırmaya? Zararı da yok benim bildiğim kadarıyla.
He.
Senin psikolojik olarak sabunda da aynı şey deniyor çünkü. Tamamen o temizlik hissi verilsin diye. Çünkü sıvı sabunda da yani normalde köpürmese bile aslında
Hmm.
He.
temizleniyor deniyor. Sadece o köpüğü temizlik hissi olsun diye deniyor denir.
Bu arada bu iki arkadaş da hani deniyor gibi böyle genel geçer bilgiler veren iki arkadaş da malzeme mühendisi, kimya fakültesinden mezunlar ama ben de eczacıyım bu arada ama bilgilerimiz güvenilir. Yani kimse kesinlikle.
Tam, tam deniyor dedi. Ben duştan çıkar çıkmaz kafama o bereyi takıyorum ölmeyeyim diye. Ama o bereyi takıyorum.
Tamam, doğru.
Ertesi gün saçım pul pul elime geliyor. Çünkü oksijensiz kalıyor saç dipleri muhtemelen.
Evet.
O da onu döktürüyor. Onun için saçınızı çok bereyle falan şapkayla kapalı tutmayın. Oksijen alsın.
Doğru muyum yanlış mıyım Semih?
Doğrusun.
Hadi diyelim döküldü. Sonra ben mavi sıvı alıp böyle bir iki tur çevirsem veya daha öncesinde soğan sürsem.
Uzak durun.
Soğan mı sarımsak mı ne sürüyorum?
Sarımsak falan sürün. Böyle dibini jiletleyip soğan sarımsak sürenler. Ben bu hikayeleri çok duydum.
<laughs>
Arkadaşlar hani gerçekten bunlarla uğraşacağınıza gidin beyefendi gibi 20 bin lira falan alıyorlar herhalde düzgün saçım dikimlerinde.
Tamam, oraya geleceğiz.
Ha, ayrı dava da hani bununla uğraşın ama o mavi sudan uzak durun. Hani. Yani ya şöyle hani kafamda saç var ama cinsel uzvumu kullanamıyorum. Böyle bir şey. Minoksidil içeren ürünler var sprey formunda. Kesinlikle işe yarıyor. Hani birazcık tansiyon düşüklüğü falan yapabilir ama hani işe yarıyor net bir şekilde.
Peki şey etkisi var mı?
Yok, rahat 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 kullanabilirler.
<laughs> İşe yarar mı? Belki ona da yarar.
<laughs> Hayır. Öyle bir etkisi yok. Rahat rahat kullanabilirler onu.
Tamam, şimdi işe yarayan bir ilaç var dedin yani.
Var.
O benim kelim kullandım ve saçım sırma saçlıya mı dönüyorum?
Kel derken oradaki hücre ölmemiş olacak, işe yarıyor. Tekrar çıkartıyor, bir şeyler yapıyor.
Hücre tamamen ölmüyor ya. Değil mi?
Ya bazılarında ölüyor artık.
Yarı yarıya öldüyse
Böyle hani harbiden şöyle uzaktan bakıyorsun.
<laughs> O 20 yıldır kel. <laughs>
Aynen uzaktan bakıyorsun mesela arkadaş hani boşuna debelenme ama şimdi senin seviyende falan böyle iş görüyor.
anladım.
Senin dediğin ilaç da bu muydu?
Minoksidil.
Ha, o işte o evet.
Evet.
Tamam.
İlacın etken maddesi bu. Çeşitli şeyleri var ismi.
Bu nasıl, hap mı, sprey mi?
Sprey fıs fıs.
Ha, iyi, süper.
Serum da var galiba.
Serumun içine bunu da katıyorlar bazen. Ya serumun içine işte yok biyotin katıyorlar. Bir şeyler katıyor.
Her şeyden katıyor biraz.
Her şeyi emeklettiriyorlar. Sonra kırıyorsun, şey yapıyorsun, kafana döküyorsun.
Kafasına döküyor.
Saç ekiminde ülkemiz gerçek bir merkez arkadaşlar. Ve
Ben çok mutlu oluyorum şahsen. Ben hiç kötü hissetmiyorum ülkem adına bunu.
mesela işte heykeltıraşlık öğrencileri, işte ne bileyim böyle hat öğrencileri, şu öğrencileri, bu öğrencileri hepsi ekmeklerini bu yolla kazanıyorlar. Nasıl diyeceksiniz arkadaşlar? İlk bu işe tabii ki plastik cerrahlar başlıyor. Tamam mı? Şimdi adamların iyi kötü bir zaten adamın bir zanaatı var, tamam mı? Ve çok zor bir süreç bu bu arada. Hani hastane dışında gerçekten yapılması çok da son derece tehlikeli olan bir şey aslında. Çünkü kafanızın tipine böyle dibine izotonik suyla beraber işte jetokoin, cart curt böyle bir sürü ağrı kesici şu bu basıyorlar. Kafanız böyle bir şey kadar oluyor. Yüzey alanını iyice genişletiyorlar kafanızın. Oraya sonradan saçları dikiyorlar. Yani ensenizden aldıkları saç köklerini oraya dikiyorlar. Şimdi tabii bunun plastik cerrah önce bir vazgeçiyor bu işten. Sonra bu iş normal düz doktorlara kalıyor. Sonra onlar da vazgeçiyor. İşte şeylere kalıyor.
Hemşire.
Teknisyenlere, hemşirelere, şunlara bunlara kalıyor.
He.
Onlar da yılıyorlar ve pazar inanılmaz <laughs> büyüyor. Tamam mı? Normal bu ATT, cart curt hani böyle hani ne o? Sağlık meslek lisesi okumuş veyahut da eczacılar falan belki yani bilmiyorum artık. Neyse. Devletin insan vücuduna dokunma yetkisi verdiği herkes bu işi bir türlü yapıyor, tamam mı? Sonra iş iyice büyüyor artık.
Bu bahsettiğim bu ATT'ler, hemşireler, şunlar bunlar koordinatör pozisyonuna yükseliyorlar. Altlarına şeyler falan geliyor. Böyle dediğim gibi işte yok sanat tarihi öğrencisi, işte arkeoloji bilmem nesi, işte yani böyle el zanaatine birazcık hakim olan herhangi birisi, gerçekten söylüyorum bunu, geyik yapmıyorum. Herhangi bir plazanın işte 30. katında gidiyorsun böyle. Orada şey yapıyorsun. Yatıyorum böyle, oradan söküyorlar söküyorlar 5-6 saat boyunca. Sonra onlar dikiyorlar.
Şimdi kaç para onu da konuşalım. Santimetre kare başına mı ölçülüyor yoksa total fiyat mı veriyor? Mesela saçı...
Total fiyat veriyorlar. Yani bir ara kök başına falan filan yalandan fiyat veriyorlar ya, kimsenin o kökleri falan saydığı yok aslında. Yani şöyle tutturduğuna. <laughs> Fiyat o.
Peki birincisi ortalama bir fiyatı var mı bunun?
25 bin.
Gibi mi? Gerçek mi?
Evet.
Peki şey var mı? Turiste 25.000 euro, yerli 25.000 TL gibi bir şey var mı?
Var tabii.
Fiyatlar sabit mi?
Var tabii. Orada bir de aracılar falan filan devreye girdiği için hani orada bir <clears throat> tuttuğuna.
Meblağ artıyor diyorsun.
İnsanlık kazanıyor.
O zaman Türk halkının diğer bir derdine geliyorum.
Evet.
Neleri çözdük şu ana kadar? Dişi çözdük.
Evet, ortodonti.
Saç.
Saçı çözdük. Şu anda neye geliyoruz? Dobişlik. Ama dobişlik derken öz hakiki dobişlik.
Düşünüyorum.
Amerikan tarzı hareket edememeli dobişlik. Bunun da iki çözümü var biliyorsunuz.
Ha. Evet.
Gerçekten kanıtlanmış, ispatlanmış. Birincisi mide kelepçesi, ikincisi mide küçültme. Semih Bey?
<laughs> Tek çözümleri var. Yoksa spor, diyet falan bunlar hep
Yo, onları yapamıyorlar.
Onlar uzun ve meşakkatli işler.
<laughs> popüler şeyin.
Evet.
Biz ne yapıyoruz programda? Hızlı çözüm üretiyoruz. Hızlı çözüm. Kelepçe, küçültme. Semih Bey?
Küçültme.
Şimdi liposuction'a girdiniz de bizim izleyici kitlemiz belli.
Evet. <laughs> Dar gelirli.
Daha çok bize devletin karşıladığı, SGK'nın karşıladığı.
Söyle. Emin evim arayın. <laughs>
Yani biz Emin Evin videosu çeken insanlarız. Kelepçe ve küçültmeyi devlet karşılıyor. Bunu biliyorsunuz değil mi?
İkisini de mi?
Evet de belli belli standartları var.
Birini karşılıyor. Sanatları var ama liposuction da affedersin
Kilolu olmak.
<laughs> Obez olmak, obez diyeti belli bir süre denemek ki onu zaten paranla yaptırdığın zaman da şey yapıyorlar.
de
Beden kitle endeksin belli bir şeyin üstünde olacak. Belli bir süre o şeyin üstünde olacak falan. O zaman devletim de yapıyor.
bir de Bağkurluysan Bağkur'unu günü gününe yatırıyor olman gerekir. Mesela ben olamam yani.
Aynen öyle. Şimdi gerçi af geldi. Günü gününe yatıranlar gene keriz oldu.
Kelepçe nasıl çalışıyor Semih Bey? Mide kelepçesi.
Heh, mide kelepçesi ise tamam. Mideye kelepçe takılıyor. O şekilde çalışıyor.
Neyi engelliyor bu yani?
Çok yemene engel. <laughs> Evet, dinliyorum.
Mide küçültme neye yarıyor?
Midenin belli bir kısmını alıyorlar.
Yani farkı nedir?
Birisinde
Yani fiziki farkını biliyorum da uygulamada yani şeyde farkı ne? Etkisinde farkı ne? Obez bir insanın Sindirim sistemi.
Evet.
Onun tabii çok yediği için genişlemiş.
Ağız neresi? Ağız neresi?
Ağzı burada şey yaptım. Burası da 12 parmak bağırsağı, ince bağırsak.
Evet.
Doktor çizemez.
Yedik, şey yaptık.
Bu arada Sobotta Atlası gibi ya.
Bu kelepçe metodu ile şuradan kelepçeliyorsun.
Evet.
Hacim küçülüyor. Bunda da şurayı
Parçaları alıyoruz. Ekstra parçaları alıyoruz.
burayı kesiyorum, uzatıp buraya birleştiriyorum diyor. Mideyi tamamen alıyorlar diye biliyorum.
Hayır.
%98'ini alıyorlar.
<laughs> Belli bir kısmını alıyorlar da.
Hayır, benim bildiğim hakikaten böyle bir hale geliyor.
Gerçi evet, sonradan da yavaş yavaş genişliyor. Bir şeyler oluyor.
Evet tabii.
Ha, sonradan evet.
Değil mi?
Bu haklı olabilir.
Buradan anladık şeyleri.
Mide yok. Yiyor sıçıyoruz mu hemen yani? Yemekten.
Hayır.
Yiyemiyorsun zaten.
Az yiyorsun.
La ilk 2-3 ay bir bardak suyla yaşıyorlar.
Ha.
Şekerli su yapıyor, bir bardak su. Çünkü hakikaten hiç yok. Bir bardak su içinde burası direkt doluyor, ağzıma geliyor diyorlar. Şimdi devamını <laughs> aydınlatırsan seviniriz.
Bence bu kadar aydınlatma yeter. Yani ben bu insanlar o kadar aydınlandılar ki onan formu imzalamış kadar oldular ya.
Hayır, ben neye göre...
O zaman bizim konuyla ilgili cevap vereceğimiz tek soru şu mu?
Hayır,
Evet.
Kelepçe kelepçe kaç para?
Yaptırın kardeşim, kelepçelettirin.
Küçültme kaç para?
<laughs> Aynen. Aynen, kelepçe kaç para?
Bir de diğer sorumuzda Adios'a taksit var mı?
SSK ödüyor mü?
Akses'e kaç taksit yapıyorsunuz? Çok önemli.
Yapmazlar.
ben sorumda ısrarcıyım da zaten Bağkur karşılıyor, daha niye taksiti?
Hayır, bazılarını karşılamıyor.
Herkesi karşılamıyor.
Bazı diyor ki mesela <laughs> hayır öyle değil.
Bağkur'unu ödemediysen <laughs> mesela SGK'n yoksa.
10 senedir obez olacaksın diyor, öyle bir şeyleri var.
Aynen öyle, belli bir şeyi var.
Ben şişmanladım beni al yok yani.
Ha, tamam canım, yani zaten oradaki olay gene biz karşılamayız şeyinden çok yaptırmak sana sağlıklı değil deyip yaptırtmıyordur herhalde.
Ya,
Yoksa <laughs> sen biraz daha sürün, <laughs> bizim bütçede sıkıntı var değildir.
ya aynen ekmeğini. Çünkü bütçemiz çok sağlam.
<laughs> Şimdi devletin malı deniz. Bana söyler misin niye kelepçe taktırayım, niye aldırayım? Bir farkı nedir? Bilmiyorsun galiba. <laughs> Şimdi uzun süredir.
Ya bakın, benim kütüğüm ufak kayıtlı. Ben bana bir soru sorulduğu zaman cevap veririm.
Ben sıkıyorum o zaman. Bence az obezsen kelepçe takılıyor, çok obezsen alınıyor.
Aşırı kafama yattı ha.
İnanılmaz sıktı.
Mantıklı.
Çok kafama yattı ha.
İnanılmaz sıktı. Öyle bir şey yok. Evet. Ya şöyle güzel kardeşim, tekrar söylüyorum. Benim kütüğüm ufak kayıtlı. Ben bana bir soru sorulduğu zaman bilmiyorum cevabını asla veremem. Fıtratıma aykırı.
O zaman <laughs> biz zaten
Ya bana soru sormayın. Çünkü bir cevap alırsınız. Evet. Geçelim bu soruyu. Konuyu kapattık zaten.
Konuyu bitirdik mi? Kapattık.
o zaman etraftan deneyimlerimizle biraz daha aktaralım. Ben hani aldıran birkaç kişi oldu etrafımda.
İşe yarıyor ama hani şeyi bir işe yaramak değil. Bu yani mutlu bir işe yaramak değil. Adam bildiğin şunla aslında denk. Hani Semih'i alalım. Yani sen <laughs> kilo vereceksin. Bundan sonra her yemek yediğinde seni sopayla dövüyoruz. Şeyle hani <laughs> bir hafta döveriz, sonrasında akıllanır ve yemeği bırakırsın ya. Ve artık yiyemezsin ama açlık şeyi çekersin, krizi çekersin.
Evet. <laughs> Evet.
Öyle bir zayıflama yapıyor yaşıyorsun. Yoksa mutlu mesut, oh ne güzel <laughs> midemi aldırdım, <laughs> bu sıkıntı çekmedim değil.
<laughs> Evet.
Hakikaten yiyemiyorsun şeklinde ama açlık çekerek yaşıyorsun.
Yani Allah'ın verdiği vücuda çok da müdahale etmek doğru değil diyebilir miyiz aslında?
Ya aslında teoride
Tabii önce yemeyerek hani o vücudu bir kollamak lazım ama hani
işte yani teoride sen bir mantıklı, hani Allah sana akıl vermiş, yememeyi beceriyor olman lazım. Ötekinde bildiğin dövmekle aynı işte. Hakikaten midene ağzından hiçbir şey sokamıyorsun. Bir bardak su içemiyorsun yani.
Allah o hale düşürmez.
amen cümlemize.
Yani ona gelene kadar yeme.
Durduruyor.
<laughs> Aynen. Buradan obezliğe yemeyin kardeşim.
Yeme gülüm.
<laughs> Hayır, öteki
Yeme bir tane.
Yeme.
olunca şey olmuyor yani. Tam kapatabilirsin.
Evet, bitir bitir bitir.
Öteki olunca şey olmuyor yani. Yemiyorum yani canım istemiyor da yemiyorum değil. Bildiğin enerjin düşüyor. <laughs> Bayılacak gibi oluyorsun ama yiyemiyorsun.
Anca vücut yağı parçalayacak da sana glukoz verecek de onu bekliyorsun.
Resmen 20 dakikada sağlık hakkında derin bilgiler içerdik. Hani bir tıp eğitimi olmasa da bu tekniker kadar <laughs> olursunuz değil mi?
Aynen abi, ben yani sonuçta eczacı kimliğimle buradayım. Sağlık çalışanıyım ben.
2 yıllık eğitim almış kadar bilginiz oldu.
Evet, M.
Şaka bir yana şey söylentileri var.
Koşun. Ne?
Aşı, bu sene gelen aşı 2019'un grip <laughs> şeyi değil de 2018'inmiş.
<laughs>
Bilgin var mı?
2019'unki. Yani <laughs> çünkü adamlar senden zaten yani bulursan 2019, bulamazsan 2018 hani.
<laughs> Bulursan 2019'un bul. İşe yarar mı?
2018'inki mi? Muhakkak yarar.
2019'unki daha da çok yarar.
Tabii ki. Tabii ki yarar.
Aşı olsunlar mı yani grip aşısı?
Bulabilirlerse olsunlar da şu anda tam şey haline getirdiler yani. Vatandaşlık bilinciniz ne kadar yüksek, bencilliğinizi ne kadar yenebiliyorsunuz, eczacı, doktor, eş dostunuzu ne kadar darlamıyorsunuz. Çünkü işte kanser hastaları var, işte AIDS tedavisi görenler var, şunlar var, bunlar var. Onların olması lazım aslında. Yani tabii canım, onların muhakkak yani immün sistemi, böbrek nakillisi falan filan var.
Ha öyle mi? Ya hakikaten bulabiliyorsan ol.
Hani onlar
Bir sürü virüs var ya, bir kısmından korumuyor işte.
en azından bir kısmından şey yapıyor seni ve hani immün sistemin üzerindeki yükü azaltıyor. Hani onlara çok lazım, aşırı lazım.
O zaman biz de olalım abi.
Ha işte o zaman biz de olalım deyip biz hani işte eczacı kankamız yok mu bizim falan hani ayarla bize <laughs> yapıyorlar falan.
Atmayın.
Ha, ben şeyi bilmiyordum. Tartışmalı bir konu olarak düşünüyordum grip aşısını.
Neyi? Yok be oğlum, bayağı faydalı bir şey. Keşke olabilsen yani.
Değil ya.
Arkadaşlar bir haftalık yayınımızın daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Böbrek taşı,
Böbrek taşı konusunu haftaya uzman konuklarımızla masaya yatıracağız. Ayrıca haftaya masada böbrek taşı kırıyoruz.
<laughs>
bel fıtığı.
Haftaya masada bel fıtığı çektiriyoruz.
Bel fıtığı şey mi ya? Artık yaşlılık kardeşim, burada kabullenin yani.
Benim böyle ensemden aşağı soğuk böyle bir şey oluyor. Ağrı gibi. O.
O, sen Cinci Hoca'ya gitmen lazım.
Badelettir kendini.
Badelettir, rahatlarsın.
Geçen karı kocam badire etmiş.
<laughs>
Ekşi'de öyle bir şey vardı.
Evet ya.
<laughs> Karısını valide edildikten sonra <laughs> kadın kocasını övmüş.
Abi hangimizin başına gelmiyor ya? Ya ama Sakarya Valiliği açıklama yapmış, yok öyle bir şey diye.
Ben
Abi roleplay suç mu bu ülkede ya? Ben sadece bunu söylüyorum abi. Hepimizin bir kendine göre fantezi dünyamız var. Bakın bu arkadaşımız BDSM seviyor mesela, tamam mı hani? Yanlış mıyım abi?
Çok doğrusun. He.
Ben roleplay seviyorum abi. Ben yazsın, bir şeyler yazsın.
Herkes itfaiyeci sevecek, herkes polis sevecek diye bir şey yok abi.
Aynen abi. İkimiz de molla seviyor abi. Sarıklı seviyor. Yani ben bunu anlamıyorum ve
Sevebilir.
kadından bir şikayet var mıydı?
şikayet olsa da ben şimdi hani ne diye şikayet edeceksin abi?
Acaba ceza alıyor mu?
Yetişkin bence almamalı.
Bu sonuncusu da bence şey sadece cincilik yaptığı için alır.
Alıyorlar, alıyorlar.
Bence tecavüz yok.
Cincilik ne abi? Yetişkin bir birey bu.
<laughs> Evet, ikna edip.
Abi ikna etmiş bunu hani, ha sen bunda alkolü kullanmışsın <laughs> ikna bir şey olarak.
Hayır evim arabam var deyip kandırmışsın.
Mısın ha da cincilik hani ben kardeşim ben
Yok. Ben zaten şey değil. İşin sonunda seks var diye değil. Yani cincilik yapmak tekke ve zaviye kanuna aykırı olduğu için belki.
<laughs>
<laughs> Ondan belki.
Ya da vergi usul kanunundan patlıyor olabilir.
Hayır abi ben hani hayır abi şöyle <laughs> veyahut da veya ha o Amerika'da öyle yapıyorlar ya, o kaltları falan öyle patlatıyorlar zaten.
Devletim acımaz.
Hani para topluyorsunuz birader siz. İşte ne yapıyorsunuz ne ediyorsunuz öyle patlatıyorlar onları. Yoksa hani özgür ülke nasıl satayım ne yaparsak yaparız diyor öbürleri. Ender'in mesela hemşire fantazisi var kardeşim, işte öyle gidiyor Kadıköy'den şey shop'tan alıyor, o giyindiriyor, bir şeyler yapıyor. E kardeşim benim de Cinci Hoca fantazim var ya. Badelenmek istiyorum ya.
Bu arada bu seks shoplarda kimse şeyin garantisini veremez. Molla kıyafeti var mı yok mu belki. Hemşire, polis, itfaiyeci vardır belki yani.
Mesela aynen abi üniforma. Ben mesela kimi kadının üniformalı erkeğe şeyi var mesela. Benim mesela pilot şapkalı erkeklere ben dayanamıyorum abi.
Değil mi? Belki.
Abi role play ne zamandır suç bu ülkede? <laughs> Ben öyle yani arkadaşlar, artık yayınımızı bir
Belki
O zaman like, paylaşım ve diğerlerini unutmayın ki videolarımız
sonlandıralım. Diğerlerini biz unuttuk şu anda bayağıdır yayın yapmadığımız için.
Nasır.
<laughs> ulaşsın.
Ayak nasırı.
Ayak nasıl değil de mantar var ya, büyük şey problem. Esas ben sana Türk toplumunun en büyük problemi olan haftaya erken boşalmayı işliyoruz o zaman.
<laughs> Çok iyi konu. Pardon.
Haftaya o zaman erken boşalmayı işleyelim geçelim evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Vice.
Bence son geyik çok iyi oldu. Aşırı iyi oldu.